Merhabalar, bugün Sopyo kurucu ortağı Ender Gazel ile e-ticaret entegrasyonları hakkında merak edilen tüm soruları cevaplayacağız. E-ticarette son zamanlarda ne kadar çok kanaldan satış yapılırsa aslında o kadar insanlar avantaj sağlayabiliyor. Burada da omnichannel dediğimiz aslında çok kanallı satış terimi ön plana çıkıyor. Bu terim hakkında biraz fikirlerini alabilir miyiz?
Omnichannel aslında çok önemli bir kavram. Çünkü artık e-ticarette müşterinin karşısına çıkabilmek çok önemli bir değer. Bu sebeple de aslında satış kanallarımızı belirlememiz gerekiyor. Çok kanallı satışta da hangi kanallar var? Aslında ideasoft'un yaptığı gibi bir altyapı sağlayıcısı olabilir. Kendi web sitesi olabilir. Bunun yanında pazar yerleri diye tabir ettiğimiz N11, Hepsiburada, Amazon, Trendyol gibi platformlar var. Kişinin fiziksel bir mağazası olabilir. Buradan da satış yapıyor olabilir. Bir de artık günümüzde olmazsa olmaz sosyal medyamız var artık. Sosyal medyada Facebook, Instagram Shop, WhatsApp'tan dahi artık Amerika'da biliyorsunuz satış yapılabiliyor. Aslında tüm bu kavramların birleşimi Omnichannel'ı oluşturuyor.
Teşekkürler.